Selam, iyi yayınlar. Sezon sonu şampiyon olursak en güçlü aday Saran olur. Sahaya odaklanmak daha iyi. Başkanımız gayet güzel açıklama yaptı. Şimdi bak. Kimi başkanımız gayet güzel açıklama yaptı diyor. Kimi niye böyle bir açıklama yaptılar? Niye böyle bir karar aldılar diyor. Kendi şahsi görüşüm de şu. Fenerbahçe seçim kararını şimdi niye açıklıyor ya? Niye açıklıyor? Bana saçma geliyor. Ya konuşalım yani. Biz başkanımızın arkasında mıyız? En başından beri arkasındayız şu anda bu süreçte. Hepimiz. Bütün Fenerbahçeliler. Fenerbahçe şu anda namağlup mu? Namağlup. Transfer döneminden umutlu mu Fenerbahçe? Umutlu. Bu sene şampiyonluktan umutlu mu? Umut. Şu Erden Timur'un tutuklanması bile Fenerbahçelileri mutlu etti mi? Mutlu etti. Ulan bu davadan bir Galatasaray'a da bir şey gelir mi falan filan. Oralarda değil mi Fenerbahçeli? Oralarda. Fenerbahçe'de umutlu olmak için, umutlu olmak için, ümitli olmak için her şey varken bu seçim nereden çıkıyor abicim? Ve Fenerbahçe'nin sezon sonu seçimi yok normalde. Ta öbür sene var. Yani Sayın Başkan bir buçuk yıllığına geldi bu göreve. Öyle seçildi. Fenerbahçe'nin gerçek seçimi bir buçuk yıl sonra. Neden şimdi altı ay sonra seçim var?